Bu kimin ordusu? Yarın sizi kim kurtaracak? Kim kurtardı?
Bu
7 düvele karşı bir dakika.
çeteler mi kurtaracak?
7 düvele karşı. Ne çete arkadaşım ya?
Bu yargı ne iş yapıyor yargı?
Hala bir çete açtın. Çete açtın, çete diyorsun, çeteyle başladın sen.
Şu anda yargı ne iş yapıyor?
Çeteyle sen özdeşleşmişsin galiba.
Hayır, yargı ne iş yapıyor şu anda?
He?
Yargının yaptığı şey ne?
Ne demek yargı? Yargının yaptığı da tartışılır. Yargıya saygımız var.
Tartışın o zaman, tartışın.
Yargıya saygımız var.
Ne yapıyor yargı?
Benimle birebir şeye girme lütfen, dinle.
Tartışın o zaman.
Dinle.
Buyurun efendim.
Profesör olmuşsun ama dinlemesini bilmiyorsun, kusura bakma. Dinle. Bak ben senin dinlerini hiç kesmedim. Benimle öyle şeye giremezsin bak. Polemiğe sakın girme. Kaybedersin.
Nasıl?
Kaybedersin. Nasıl falan de dinle. Şimdi bu böyle çeteleşme diyorsun ki Erzincan'da bilmem nerede bilmem ne. Ne çetesi ya, kim? Her ordunun, her kurumun bir gizlilik konusu vardır. Buranın da vardır değil mi efendim? Her müessesenin de vardır. Devletlerin mutlaka olmak zorundadır.